Size selam arkadaşlar. Bugün sizinle birlikte WhatsApp hilelerini deneyeceğiz. Evet, bunlar çok basit hileler. Belki birkaçınız biliyordur, birkaçınız bilmeyebilir. Ee, arkadaşlar şöyle yapayım. Hı. Kamerayı koyduk. Kameramız hala yok arkadaşlar. Fakat bu, bu sefer güzel bir şey ki bu videoyu kameradan çekiyorum. Bir tane arkadaşımızın kamerasını almak zorunda kaldım. Çünkü tabletim bozuldu arkadaşlar. Şimdi şöyle koyalım. Ben kamerayı alayım. Evet. Şu mesela ee, WhatsApp'tan nasıl anlatayım size? WhatsApp'ı siyah tema yapmak istiyorsunuz. Ne yapmanız lazım? Şu üç noktaya basıyorsunuz. Bekleyin. Kameradan tutup bir yandan basmak da zor oluyor. Ayarlara giriyorsunuz. üç noktaya basıp ayarlara giriyorsunuz. Sonra da ikincide sohbetler, tema, duvar kağıtları, sohbet geçmişi yazan yere tıklıyorsunuz. En üstte arkadaşlar tema yazacak. Oraya tıklayın. Sonra arkadaşlar burada açık koyu yazıyor. Koyuya tıklayın. Tamam deyin. Bir anda boom. WhatsApp bir anda siyah oluyor. Arkadaşlar bu arada bakın her taraf simsiyah. Ee, sonra da bakın her yer simsiyah. Şimdi de arkadaşlar bir şey daha göstereceğim size. Uh. Hani iki saat uğraşıyorsunuz mesela yazı yazmak için veya uzun bir şey yazacaksınız. Neden hiç uğraşıyor, uğraşıyorsunuz ki? Şimdi arkadaşlar size göstereceğim bir taktikle devam edeceğiz. Fakat sizden iki dakikalığına süre istiyorum. Evet, geri döndüm. Mesela uzun bir şey yazacaksınız. Yazı yerine tıklıyoruz ve şurada bir tane hoparlör var. Yeşil olan değil, altındaki. Bazı telefonlarda olmuyor. Allah Allah, telefon bozuldu. Heh. O hoparlör şeyini tıklıyorsunuz. Abone ol. Abone ol. Like at. Bildirimleri aç. Ve gördüğünüz gibi burada söylediğiniz şeyler yazıya dönüşüyor. Ve hala yazıyor arkadaşlar. Bunu bir silelim.
Ee, şunu şu an sessiz konuşuyorum çünkü telefon kaydetmesin diye. Heh. Geldik. Ee, diyelim ki hoparlörü kullanmak istemiyorsunuz. Ne yapmanız gerek? Arkadaşlar bunun da bir hilesi var. Parmağınızı telefonda basılı tutarak abone yazacak şekilde harfleri sürüklüyorsunuz. Yani abone de olmayabilir. Siz istediğiniz kelimeyi veya şey yazın, cümle. Anime <laughs> yazdık yanlışla. O kendiliğinden yazacak. Bence de çok güzel değil mi? Ben bu hileyi çok beğenmiştim. Uf. Evet. Geçelim bir diğer hilemize. Evet, şimdi ikinciye geldik. Şimdi herhangi bir şeye girelim. Ee, WhatsApp'a. Arkadaşlar size yazdıklarımı göstermem için boş bir sayfa açıyorum. Şimdi benim herhangi bir temam yok gördüğünüz gibi. Fakat temamın olması için ne yapmamız lazım diyorsanız az önceki tıkladığımız üç noktaya tıklıyoruz. Arkadaşlar telefon bozuk da biraz salaklaşıyor bazen. üç noktaya tıklıyoruz. Ee, hı. Yine aşağıdan ayarlara basıyoruz. Ee, sonra aynı az önce hani tema yaptığımız yer sohbetlere tıklıyoruz. Sonra arkadaşlar burada bir duvar kağıdı yazıyor. Duvar kağıdına tıklıyoruz. Ee, galeri, düz renk, duvar kağıdı galerisi, varsayılan filan böyle şeyler yapabilirsiniz arkadaşlar. Fakat ben şimdi size göstermek amaçlı hemen bir tane yapıyorum. Yalnız bu sırada fotoğraflarımı göstermemek için gizlilik amaçlı videoyu durduruyorum. Evet arkadaşlar, bakın burada ee, çektiklerim var. Mesela şuna tıklıyorum. Ee, ne yapıyoruz? Şöyle yapalım. Büyütelim. Yani siz tabii ki istediğiniz gibi yapabilirsiniz. Ee, şöyle bir güzelce. Heh. Kur. Sonra arkadaşlar yine herhangi bir şekilde bir yere girelim.
Ve bam! Burada da gördüğünüz gibi. Şimdi arkadaşlar size bir tane daha bir şey göstereceğim. Mesela Hacı Nene, Hacı Nene. <laughs> Çok komik. Bu arada arkadaşlar Hacı Nene diye birisine gönderiyorum. Bu yüzden öyle dedim. Yalnız başka sayfam girsek yok, kalsın. Şimdi mesela e, sesli mesaj göndereceğim Hacı Neneciğime. Ama yanlış bir şey söyledim diyelim. Ne yapmam gerekiyor? İptal etmek için kaydırın diyor. Kaydırıyoruz. Ve bir anda siliniyor. Huhu. Şimdi arkadaşlar ee, buradaki emojilerin farklı renklerini veya farklı nasıl göründüklerine bakmanın herhangi bir yolu var. Yalnız bütün şeylerde olmuyor. Ee, buna dikkat edelim. Emoji yerine giriyoruz. Ben topa tıklayacağım çünkü genellikle topta oluyor. Aşağıya gidiyoruz. Benim telefon çok göstermiyor ama az çok gözüküyordur. Bakın. Şu kenarlarında üçgen olan şeylerin e, üzerine basılı tutuyoruz. Evet. Bakın burada farklı renkleri çıktı. Ben hemen e, size göstereyim. Şöyle yapalım. Birisi sarı, birisi esmer, birisi sarı saçlı filan. Kahverengi saçlı var şuralarda. Yani farklı şeylerini atabilirsiniz. Yalnız bunlarla, bunlarla oynanacak en güzel oyun ne biliyor musunuz? Farkı bu. <laughs> Evet. Şu anda çıkalım. <laughs> Niye böyle saçma yerlere girdim? Şimdi arkadaşlar iki dakikalığına biraz daha durduracağım videoyu. Mesela arkadaşlar ne mi yapıyoruz? Ee, hemen giriyoruz. Mesela şuraya tıklayalım. Gö- gönderelim. Mesela arkadaşlar yanlış bir şey gönderdik. Fakat bunu silmem gerekiyor. Ee, bunu sildik. Dur. Arkadaşlar yine telefon bozuldu. Sürekli kendiliğinden farklı yerlere basıyor. Sile bastık. Herkesten sil diyelim. Şimdi bu böyle kaldı. Fakat mesela insanlar merak ediyor bunu. Acaba ne gönderdi? Peki göndermediğini anlamak için ne yapmamız lazım biliyor musunuz? Yine basılı tutalım. Şu köşede çöp işareti çıkıyor. Benden sil. Ondan silinmiyor ama arkadaşlar. Eğer telefonunuz çok kaldırmıyorsa ve birçoğunu silmek istiyorsanız bu gerçekten önemli bir şey.
Evet arkadaşlar, ben bugün kolay WhatsApp hilelerini söyledim sizlere. Umarım beğenmişsinizdir. Umarım hoşunuza gitmiştir. Gerçi pek gittiğini düşünmüyorum çünkü küçük bir şeydi. Neyse, kanalıma abone olup bildirimleri açmayı, yorum yapmayı ve like atmayı, beğenmediyseniz beğenmemeyi... Bu ne ya? Be Neyse kapatıyoruz arkadaşlar. Beğendiyseniz beğenmeyi ve abone olmayı unutmayın. Hoşçakalın. Bye bye.